Usayd bin Hudayr radıyallahu anh diyor ki bir gece Resulullah'ın ashabından bir gece hurma sergisinde atımı bağladım, oğlum Yahya ile birlikte oturduk, Kur'an okumaya başladım. Bakara suresini okuyordum. Birden yanımda bağlı olan at şahlanmaya başladı. Sonra ben sustum. Ben susunca baktım ki at da böyle sakinleşti. Sonra tekrar Kur'an okumaya başladım. Hazreti Usayd'ın sesi de çok güzelmiş. Kur'an'ı tekrar okumaya başladım. Tekrar at şahlanmaya başladı. Ben susuyorum, at sakinleşiyor. Olay üç defa böyle tekrarlanınca okumayı bıraktım diyor. Atın yanına gittim. Korktum. Oğlum orada yatıyor Yahya. Dedim ki bu at oğluma zarar vermesin. Kur'an'ı okumayı bıraktım. Sonra başımı semaya kaldırdım ve şaşırdım. Baktım ki başımın üstünde gölgeye benzer bir sis içinde kandiller gibi, böyle parlayan yanan kandiller gibi birçok parıltı gördüm. Bu gölge tabakası parıltıyla birlikte semaya çekilip görünmez oldu. Sabah namaz olur olmaz Peygamber Aleyhisselam'a koştum. Dedim ki ya Resulallah, akşam böyle bir vaziyet oldu. Ben de okumaktan vazgeçtim. Çünkü oğlum orada ata yakın bir yerde duruyordu. Bundan dolayı korktum ve oğluma zarar vermesin, at oğlumu çiğnemesin diye okumayı bıraktım. Sonra baktım başımın üzerinde beyaz gölgelikler, içinde yanan kandiller. Peygamber Aleyhisselam tam o esnada diyor ki okumaya devam etseydin Usayd. Ya Resulallah, korktuğum için okumayı bıraktım diyor. Sonra baktım ki bu parlak manzumeler birden gözden kayboldu, görünmez oldu. Efendimiz dedi ki bilir misin onlar nedir? Usayd dedi ki Allahu ve Resulü alem. Allah ve Resulü en iyisini bilir. Efendimiz şöyle buyurdu. Ey Usayd, onlar meleklerdi. Senin Kur'an okuyan sesine gelmişlerdi. Sesini dinliyorlardı. Sen Kur'an okumaya devam etseydin sabaha kadar seni dinleyeceklerdi. İnsanlar da o melekleri seyredeceklerdi. Onlar insanlardan gizlenmeyeceklerdi. Göz önünde kaybolmayacaklardı. Kur'an'ı okumak nurani ruhları, melekleri bile cezbeden bir ibadettir abiler. Sözde bu memlekette özgürlük var. Sözde artık herkes istediği gibi dilediğini söyleyebiliyor. Ya bu özgürlük herkese var. İnsan ağzını açsın, iki kelam etsin, İslam'a istediği gibi hakaret etsin. Herkes dilediği gibi istediğini söylemekte özgür. Ama söz sırası İslam'a gelince, İslam adına bir şeyler söyleyince maalesef, maalesef bu ülkede birileri tarafından linç ediliyorsun ya da bir bakıyorsun ki başın belaya girmiş.
Ya bu özgürlük herkese var da İslam'a niye yok kardeşim? Ya bizler gerçekten Müslüman mıyız? Bugün Kur'an-ı Kerim'e atılan tekmeler sanki bizim anamıza, sanki bizim çocuklarımıza, sanki bizim hanımımıza atılmış gibi hissetmiyorsak Müslümanlık ruhunu kaybetmişiz demektir. Bugün biz sosyal medyada her şeyi takip edebiliyoruz. Ya bugün sırf çıkarımız, menfaatimiz var diye bile yirmi dört saat altını, doları, euroyu takip edebiliyoruz. Bütün bunların takibini yaparken İslam namına gündemde ne oluyor? Bunların takibini niye yapmıyoruz? Ya birileri İslam'la alay ederken, İslam'a hakaret ederken, Kur'an-ı Kerim'e bu şekilde muamelede bulunurken biz her birimiz şahsi anlamda ne yapıyoruz? Ya Mevla benim yaptığımı bana soracak ya. Ya da benim yaptığımın mükafatını bana verecek. Ya bugün biz nasıl bir hale geldik? Vallahi ebabil kuşları bugün getirip o pişirilmiş çamurdan küçücük küçücük taşlar, taş isabet ettiği anda bir yerden giriyor, öbür yerden çıkıyor ve o adamı öldürüyor. Ebabil kuşları getirse, bugün bu taşları bizim başımıza fırlatsa vallahi müstahakız. Hanımlarımızdan, kızlarımızdan, çocuklarımızdan tutun da kendi nefsimize varıncaya kadar İslam'ın neresindeyiz ya? Biz İslam'ın ne kadarını yaşıyoruz? İslam'a ne kadar değer veriyoruz? Kur'an'ın ne kadarını hayatımıza yansıtıyoruz? Peygamber aleyhisselam buyuruyor. Bir yerde fuhşiyat artarsa, bir yerde günahlar aleni işlenmeye başlarsa orada fahiş fiyat uygulanır. Bakın bu hadis-i şeriftir. Orada o toplumda artık insanlar böyle dar bir geçimle imtihan olunurlar. Evet, sebepler var. Allah her şeyi bir sebeple yaratmış. Ama insan dönüp bakmaz mı ya? Zaharel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas diyor. Bizzat Cenab-ı Allah Rum suresinde bu ayeti kerimeyi bize beyan ediyor ya. İnsanların elleriyle işledikleri günahlar yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Fesat çıktı. Peygamber aleyhisselam buyuruyor. Öyle bir zaman gelecek ki insanlığın üzerine böyle gündüz vakti sokak ortasında aleni açıktan kadınlarla erkekler tıpkı hayvanlar gibi, ya hayvanların vazifesi o. Bunlar hayvanlardan zaten daha aşağı. Tıpkı hayvanlar gibi aleni zina edecekler. Aleni cinsi münasebette bulunacaklar da gelen geçen buna sessiz kalacak. Böyle bir zaman gelecek. O dönemin en muteber, en muhafazakar, en dindar adamı Onlara sadece şunu söyleyebilecek. Hiç kimse gidip de ne yapıyorsunuz kardeşim siz diyemeyecek diyor. Peygamber Aleyhisselam söylüyor. Böyle bir zaman gelecek, en muhafazakar adam diyecek ki ya keşke yolun ortasından çekilseydiniz de yolun kenarında işinizi görseydiniz. Bak yapma yok. Ne yapıyorsun yok. Yolun kenarında işinizi görseydiniz de biz de yolumuza devam etseydik. Ve sonunda da diyor ki ey ashabım, Ebu Bekir'in ve Ömer'in sizin aranızdaki konumu nasılsa o bunu söyleyebilen insanın da o dönemde konumu Ebu Bekir ve Ömer gibi olacak. Yani imanı en kuvvetli, imanlar o kadar çatır çatır böyle gidecek ki, imanlar o kadar zayıflayacak ki, imanı en kuvvetli olan sadece şu kelimeyi, ya yolun kenarından kenarında yapın, yolun ortasından çekilin diyebilecek. Başka da hiçbir şey diyemeyecek. Ve maalesef böyle bir zamanı da gördük. Aleni yolun ortasında çırılçıplak gezenlerden, ortalıkta zina edenlerden ve gelip geçenlerin hiçbir şey demediği bir döneme denk geldik. Tıpkı Resulullah Aleyhisselam'ın dediği gibi.